Türk tiyatrosunun en köklü çınarlarından Sururi ailesinin en önemli üyelerindendi Ali Sururi. Kardeşleri Lütfullah, Yusuf ve Celal Sururi'nin operet dünyasındaki öncülüğüyle şekillenen, sanatla nefes alıp veren bir atmosferde büyüdü. İstanbul Konservatuvarı'ndaki şan eğitimini tamamlayıp 1935'te Darülbedayi sahnesine ilk adımını attığında aslında ömrünü adayacağı yolu da seçmişti. Sadece şehir tiyatroları ile sınırlı kalmadı. Halk operetinden Muammer Karaca operetine kadar sahnenin her tozunu yuttu. Tiyatroya olan inancını birkaç dostuyla kurduğu İstanbul Tiyatrosu'yla taçlandırdı. Sinemadaysa daima seçiciydi. Az ama öz filmde rol almayı tercih etti. Nereye Bakıyor Bu Adamlar, Neşeli Günler, Adalet ve Bülbül Ailesi gibi yapımlarda sergilediği oyunculukla büyük bir iz bıraktı. Yıllar sonra yeğeni Gülriz Sururi ile Kaldırım Serçesi dizisinde aynı karede buluşması, bu köklü ailenin sanat meşalesinin nasıl elden ele geçtiğinin en zarif kanıtıydı. Ömrünün sonbaharını eşi Alev Sururi ile Bodrum'un huzurlu atmosferinde geçirdi. 11 Mart 1998'de aramızdan ayrıldı. Geride gösterişten uzak ama sanata duyulan saf bir tutkuyla örülmüş, onurlu ve tertemiz bir miras bıraktı.